Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar oyuna ikinci kodu göstereceğim. Biliyorsunuz ki bundan önce bir tane daha kod vardı. O da biliyorsunuz ki uzay kostümünün iki tane parçasını veriyordu ve bu kodumuz da onun iki tane parçası, parçasını verecek. Dur, yanlış yazdım. Abi ben tamamen yanlış yapıyorum. Arkadaşlar Spajet Jet Ravelers yazarsanız bunu da tamam deyip etkinliğine basarsanız Spajet göz bir çantasını ve kafalığını veriyor. Hemen giyelim o zaman arkadaşlar bunu. Böyle sanırım bunun son iki parçası kaldı bu arada. Ben sonunda oyuna ne gelecek merak ediyorum kostümü olarak. Bunun kostümü gelmedi. Kostümü ve ayakkabısı yok arkadaşlar. Pantolonu da var. Nerede? Şapkası. Kulaklığı yok. Bir de bize eldiven verdi biliyorsunuz. Nerede o eldiven? Nerede o eldiven? Hı, burada. Ayakkabı yoktu. Bu yoktu. Çanta vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kod kafalığı ve çantasını veriyor. Diğer kod da eldiven ve pantolon veriyordu. Bu kod da arkadaşlar son bir kez daha gelirse bu kod gibi bir şey. Tişört ve ayakkabı verip bu, bu kombini tamamlayacak. Bedavaya iki yüz elmaslı kostüm yani. İyi aslında. Ben bunu kaydedemem ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kodumuz böyle. Kodu alırsanız böyle bir kıyafet geliyor. Yani uzay eşyasına benzemiyor. Ve Aras da geldi. Aga be Aras. Nereye gidiyorsun? Aras nereye? Oo.
Aras. Lan ne yapıyorsun? Dur ben hemen geliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ay, ay benim kafa gitti bir anda. <laughs> Özür dilerim. Gözüm kostümümüz böyle. Aras tabii gecik, gecikme değil de. Aras'la ben girdim. Aras donuktu. O yüzden ben çok fazla şey yapamadım. Ben videoya başladım. Arkadaşlar kostüm böyle. Aras yarı kısmında gözüktü. Yine de koyacağım başlığa. Arkadaşlar. Bir dakika bekle diyor bana ama videoyu bitireceğim maalesef. Yani biraz gecikti. Benim başlamam aslında saçma sapan bir an oldu. Kostümümüz böyle. Çanta, kafalık veriyor. Eski kodda eldiven ve pantolon veriyordu. Buydu bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.